Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yine elektronik malzemeleri sökerek içerisindeki ürünleri alıp işimize yarayan kısımlarını incelemeye çalışacağız. Söküme başlamadan önce bu ürünler hakkında kısa bir bilgi vereyim. Zaten bilindik bir ürün arkadaşlar ve hatırlayanlar mutlaka aranızda olacaktır ve kullananlar da olmuştur mutlaka. E, kullananlardan ricam e, hatırası varsa eğer yorumlarda belirtirse sevinirim. Bu cihazın özelliği sabit hatlı telefona bağlandığı zaman sabit hatlı telefondan görüşme yapıldığı anda dakikalık ücretlendirmeye tabi tutarak ekranda görünen ücreti sabit hatlı telefonun kullandığınız iş yeri veya dükkan veya çalıştığınız herhangi bir şirket olabilir. Burada yazılan tutar sizin hesabınıza yazılmaktadır. Veya e, ayaküstü bir dükkanda ise burada yazılı olan tutarı, yani sizin sabit hattan yapmış olduğunuz dakika boyunca burada belirlenen tutarı ödemek zorunda olduğunuz tutar çıkacaktır burada arkadaşlar. Ücretlendirme başlamadan ise konuşmaya başlayamıyorsunuz bu cihaz sayesinde. Genel çalışma mantığı bu şekilde ve bu ürünün çalışması için şöyle bir besleme ünitesi mevcut. P T T'den gelen ana hattı iş yeri sahibi buraya bağlayıp line hattından da çıkış alarak görmüş olduğunuz gibi bu ünitenin line hattına girerek buradan da konuşmuş olduğunuz telefon hattına bağlantı yapılıyor ve iki yüz yirmi voltluk enerji ile de besleniyor arkadaşlar. Bu şekilde çalışıyor. Burayı kesmiş koparmışlar, atmışlar. Ben de elime geçti. Bunun içerisindeki malzemeleri sökerek değerlendirmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, bu kısa bilgiyi de verdikten sonra öncelikle şu kontür sayacımızı sökelim. Arkasında dört vida var. Bu vidaları alalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi hemen dikkatimizi çeken displayler oldu. Şurada bir ekran var. Displaylerin daha net gözükmesi için kullanılan. Evet, burada bir şey yok. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi içerisinde bir adet entegre, iki adet kondansatör, iki üç tane direnç ve üç adet display ekranımız var. Bu display ekranlarını söküp detaylı bir şekilde nasıl çalıştığını, hangi bacakların hangi çıkışı verdiğini, iç yapısını sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Besleme ünitesini sökelim arkadaşlar. Bakalım içinde muhtemelen bir trafo vardır.
Besleme ünitesinin içerisinden de bir adet iki yüz yirmi volt on iki volta çeviren bir adet transformatör çıktı. Görmüş olduğunuz gibi dört adet burada köprü diyot var ve bu diyotlar sayesinde D C on iki volta çevrilmiş. Kondansatörlerden de anlayacağımız üzerine bir adet kırmızı led var üzerinde. Yine bu diyotları kullanabiliriz. iki yüz yirmi volt A C, on iki volt A C çıkışlı bir adet dediğim gibi transformatörümüz var. Yine bunu da kullanabiliriz. Bu parçaları sökerek almaya başlayalım. Display kartımızı alalım arkadaşlar. Birinci display'imizi çıkardık. İkinci display'imizi de çıkardık. Ve sonuncuyu da çıkartalım. Tekli display değil arkadaşlar bu. Üçlü, üç rakamlı display. Bir tanesinde üç rakam var. Bunları şöyle şuraya koyalım. Bu devrenin üzerinde de yine dirençlerimiz var. İhtiyaç olursa alırız. Evet, burada kondansatör var. Evet, trafo uçlarımız kopuk, kopuk arkadaşlar. Buradan kırılmış. Muhtemelen bu düştü veya attılar. Görmüş olduğunuz gibi kırık. Kurtarılabilir mi? Deneriz. Deneriz kurtarılabilirse. Şu üzerinde görmüş olduğunuz diyotlar var arkadaşlar. Bunlar doğrultma devresi yaparsak ihtiyaç olacaktır. on iki volt A C'yi on iki volt D C'ye çevirirsek orada lazım olacak bize bunlar. Bunları da şu şekilde sökebiliriz.
Görmüş olduğunuz gibi iki kartın üzerindeki elektronik devre elemanlarını aldık. İşimize yarayacağımızı düşündüğümüz devre elemanlarımızı bu şekilde kurtardık. bin Q farad yirmi beş volt değerinde iki adet kondansatörümüz, altmış üç volt bir Q farad değerinde bir adet kondansatörümüz var yine ve altı nokta üç volt üç yüz otuz Q farad değerinde bir adet kondansatörümüz var. bir, bir N dört bin bir değerinde ise dört adet diyotumuz var arkadaşlar. Bir adet kırmızı led çıktı içerisinden yine. Evet, bizim burada en çok işimize yarayabilecek ve ihtiyacımız olacak ve ayrıca display videosu çekecektik arkadaşlar. Bu da bizim için iyi oldu. Bir sonraki videomuzda display nedir, ne işe yarar ve bacak bağlantıları nasıl yapılır, rakamlar nasıl çıkar, bunu anlatmaya çalışacağım. Detaylı bir şekilde gösterip displayler hakkında da video çekip anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Böylelikle de söküm videolarına devam etmiş olduk. Kanalıma abone olmayı, diğer videolarımı izlemeyi ve bu sayede bana destek olmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.